Babamı çağır. Babamı çağır anne. Babamı çağır.
Neden anneciğim?
Atatürk gidiyor da.
Düşmez anneciğim, ben bağladım onu.
İçeri alıyor, aşağı çıkmıyor.
Atatürk düşmüyor, orada sallanıyor. Astık ya bugün bayram diye. <laughs> Rüzgar düşmez Atatürk. Anneciğim bağladım bak ben onu.
Babamı çağır.
Sen bırak onu, düşmez bak. Gel bu tarafa gel.
Salamam oraya.
Neden gelemiyorsun aşkım?
Babamı çağır anne. Hadi.
Babanı çağıramam, uyuyor. Kim düşüyor Rüzgar?
Ay Atatürk.
Atatürk düşer mi hiç?
Ama
Ben bağladım onu anneciğim, bak bağlı.
ya anne tutuyor, evet. Baba Atatürk tutuyor mu?
Düşmez oğlum, niye düşsün Atatürk?
Tutuyor mu? Atatürk.
Yok. Bırak bakayım bir.